Merhaba sevgili Yeni Nesil Gaming oyuncuları. Ben Level Helper'ınız Peter Beckers, yani Erdem. Bugün yardım merkezinde çok sık sorulan GTA San Andreas ve Samp'ı yüklemeyi anlatacağım. İlk olarak GTA San Andreas'le başlayacağız. GTA SA Hero Packing yazarsak benim indirdiğim site burası. 2 adet var. Birisi 660 MB, birisi 4 GB. 660 MB olan ses dosyaları silinmiş olarak radyo dosyaları vesaire. Bu full işte oyun. Bunun üzerinden göstereceğim çünkü bunu kullanıyorum. 4 GB GTA indirmedim hiç. Buraya gelip tıkladığımızda çıkan bu reklamı kapatıyoruz. Ve burada bize 5 saniye beklememizi söyleyecek. Daha sonra reklamı geç diyoruz. Tabi internetim yavaş olduğu için biraz geç oluyor. Ama sizde 1-2 saniye içinde hemen şey yapması gerekiyor. Böyle bir ekran gelecek. Sıradan indirmeyi seçiyoruz burada. Burada 60 saniye beklememizi söylüyor. Bu arada ben evet şurada Samp'ı sileyim. Samp'ı yüklemeyi de bunun üstünden anlatırım. O zaman durdurayım videoyu, birazdan devam edeceğim. O bitince. Tamam, şey oldu. Süre dolduğu zaman burada bize bir yazı veriyor. O yazıyı aşağıya doğru bir şekilde yazmamız gerekecek. Happy.
Tüm dikkatinizi verin. Çünkü birazdan size bana her gün online para kazandıran
Burada da reklam. Happy Jalapy. Herhalde böyledir. Evet, doğru. Sıradan modla indirmeyi tıklatıyoruz ve burada inmeye başlıyor. Sizde 40 dakika gibi bir şey olması gerekiyor. Tabii benim internetim yavaş. Şimdi ben bunu iptal edeceğim. İndirdiğimizde karşımıza bu şekilde WinRAR dosyası içinde bu dosya çıkacak. Bu dosyayı açtığımızda da bunlar çıkacak. Bu direkt olarak GTA San Andreas'tir, oyundur. Şimdi buna samp kurmak. Ben Samp'ın kendi sitesinden kurmadım. O yüzden kendi kurduğum yerden anlatacağım. Samp gezginler yazıyoruz. Ve San Andreas Multiplayer gezginler. Şimdi burada 03x diyor ama indirdiğimiz 03Z olacak. Bunu indirebilirsiniz. Orayı güncellemeyi unutmuşlar herhalde.
Şimdi buna tıkladığımızda gördüğünüz gibi indi. Bu da 30 saniye sonra insin. Ben o zaman tekrardan videoyu devam ettireceğim. O da indiğine göre şimdi onu üstüne tıklıyoruz. Çalıştır diyoruz ama ya da indirilenlere geleceğiz. Oradan bir şekilde bunu çalıştırıyoruz. Evet diyoruz. I agree. Burada artık GTA'nın kurulu olduğu yeri seçmemiz gerekiyor. Demin indirdiğimiz GTA'yı ben masa üstüne çekmiştim. O yüzden masaüstü diyorum. Buradan gsaeropacking.com dosyanın adı bu olacak. Buna bir kere tıklayıp tamam diyoruz ve install diyoruz. O kendisi kurduğunda finish diyoruz. Sonra bunları kapattım. Şuydu dosyamız. Tıkladığımda SAMP'ın kurulmuş olduğunu göreceksiniz. Gördüğünüz gibi işte böyle. Sonra samp crash yemeler var. Onun için de yapmanız gereken özellikler uyumluluktan bu programın çalıştırılacağı uyumluluk modu. Bunu değiştirip tek tek hepsini denerseniz elbet birisinde doğru oluyor. Bugünkü videom buydu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.